Merhabalar, Türk İşaret Dili dersimizin spor ve spor kulüpleri ünitesiyle sizlerle birlikteyiz. Dilerseniz ilk kelimemizle başlayalım. Basketbol, basketbol, voleybol, voleybol, handbol, handbol, futbol, futbol, tenis, tenis, masa tenisi, masa tenisi, yüzme, yüzme, badminton, badminton, golf, golf, karate, karate, boks, boks, bowling, bowling, güreş, güreş, halter, halter, atıcılık, atıcılık, kayak, kayak, beyzbol, beyzbol, atletizm, atletizm, Beşiktaş, Beşiktaş, Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahçe, Fenerbahçe, Trabzonspor, Trabzonspor. Evet, Türk İşaret Dili dersimizin spor ve spor kulüpleri ünitesi şimdilik bu kadar. Bir başka ünitemizde tekrar görüşmek üzere.